Az yiyemiyoruz arkadaşlar. Az yiyemiyoruz. Yemek öncesi var. Bak şimdi adam bir tanesi doktora gidiyor. Zengin. Diyor ki beyefendi diyor durumlarınız sıkıntılı. Diyet yapmanız lazım. Tamam, ne yapacağız? İşte diyor işte bir kibrit kutusu kadar peynir, bir dilim ekmek, işte bir iki tane zeytin. Tamam mı? Tamam diyor. Yapacak bir şey yok. Eve bir geliyor. Sofra kurulmuş. Şuna bir kaldırın diyor. Getirin diyor diyet şeylerini. Diyetleri yiyor. Diyor ki şimdi yemeği getirebilirsiniz diyor. Öyle kardeşim. Hani adam diyor bunları yemekten önce mi yiyeceğiz, yemekten sonra mı yiyeceğiz diyor diyet şeylerini. Öyle bizim millet acayip kardeşim. Yemeğin öncesi var, yemeğin ortası var, yemeğin sonrası var. Tatlısı var, gazozu var, çayı var, nargilesi var. Bizde az yemek var mı? Yok. Kalbimiz bu konuda biraz kararmış. Rabbim bizi bu yemek konusunda biraz frenlesin, amin. Amin. Hayret, amin dediniz, şaşırdım. Tebrik ederim siz kardeşlerim. Allah razı olsun.